Ben gelip onu alacağım arkadaş. Yeter ya. İnat ettim. Sanki airdrop'u benden kaçırıyorlar ya. Artık yani alınmaya başladım. Red Zone. Bu gerçek. Bu gerçekten bir işaret diyecektim ki Red Zone'a öldüm.
Red Zone'a öldüm.
Bitirelim şu işi. Oo. Ah be, yakındı. Abi inanılmaz ya. Kötü oynadım. Evet, tava koruma sağlıyormuş, ona baktım. Teşekkürler. Hayır. Arada kaldım. Umarım arkamdaki takım yaşamıyordur. Hadi be. Yaşıyormuş. Şu an haldır huldur gaza yetişmeye çalışmak dışında bir sorunumuz yok. İyi gidiyoruz. Of, çok açık alan. Görmeyin beni. Güzel. Hadi hadi hadi. Yapabilirsin. Ve sonunda güvenli bölgeye girdik arkadaşlar. Oh be. Rahatladım. Deminden beri gaz soluyoruz ya. Evet, her şey kontrol altında fakat... Lan. Ulan sen nereden çıktın be? Güzel bomba. Evet, çok güzel bomba. Güzel. Sınavdan geçtiniz. Hayda. Evet, tam böyle aksiyon arayalım falan dedik ve yavaş yavaş maç hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Lan. Tamam. Ne?
Hile. Orada bir kaya var. Duydum. Oha be birader. Diğer adam da beni gördü. İkisi aynı anda bana kilitlendi.
1. Apollo 69.